Bey hocam. Protez saç taktırdım dedi. Evet. Değil mi? Ve veya tak taktırsam Hı -hı. olur bu gibi bir soru. Veya taktırsam saçları olur. dökülmüş. Ama protez dedi. Protez dedi evet. Protez olunca problem yok. Değil mi? Yapıştırırlarsa da mı problem? Yok? Yapıştırırsa problem olur. Madem oradan başladık. <laughs> Şimdi ee, cildin hangi neresi olursa olsun Hanefi mezhebinde ve Hanbeli mezhebinde ağız da aynen vücudu yüzey gibidir, dışı gibidir. Su, e, i̇ğne su ucu kadar kuruya kalmayacak şekilde yıkaması lazım. Başta buna dahil tabii ki. Şimdi kitaplarda genel hükümler bildirilirken istinalar da vardır. Her genel hükmün istinası muhakkak olur mu olur. E, i̇ki kelime geçiyor. Zaruret haraç. Peki haraçla zaruret arasında e, ki fark haraç bir ihtiyaçtır. Olmasa da olabilir. Ama zaruret öyle değil. O işi mutlaka olması lazım. E, mutlaka yerine getirmesi lazım. Peki mutlaka yerine getirmesi gerekiyorsa, yerine gelmesi gerekiyorsa, mesela bu bir hastalıksa mutlaka da tedavisi buysa. Mesela alkol haram. Ama tabii bir Müslüman hastalık dedi ki senin bu hastalığın tedavisi alkoldür. Eğer bunu kullanmazsan bu hastalık ilerler ve senin ölümüne sebep olur dedi. O alkolün haram dümü o kimseye çözülür. Ona bu vah olur artık. İlaç olarak okullanabilir buyuruyor kitaplarda. Ne oldu? Genel hükümde istisna çıktı karşımıza. Bunlar herkes için geçerli değil başımıza sık sık geldiği için antiparantez tekrar tekrar söylüyoruz herkes için değil. Zaruret olması lazım. Bana göre zaruret. Hayır sana göre bana göre değil. Dinin bildirdiği zaruret ölçüsüne göre zaruret olması lazım. Dinin bildirdiği zaruret ölçüsüne uyması lazım. Dinin bildirdiği meşakkat ölçüsüne uyması lazım. Haraç ölçüsüne uyması lazım. Öyle olursa haraç olur veyahut da zaruret olur. Şimdi bu dinleyicimizin bir protez dedi eğer ben anladığım kadarıyla bu protezse girip çıkabilir. Yani ağızdaki diş, diş gibi protez işler var ya girip çıkabilir. Böyle durumlarda böyle durumlarda sadece kusül abdestine mesela o protez olduğu için peruk gibi yani öyle anladım. Böyleyse bunun abdestine ve kusulüne de mani olmaz. Niye mani olmaz? Peruksa Hanefi mezhebinde dörtte birini mesedince Mesela Peru biraz bir şey yapar. Baş kısmından ister yan, ister tepe, ister arka. Dörtte birini vesh ederse olur. Ama guslü onu çıkarması ve guslü alması lazım. Orada problem olmaz. Ee, çıkarırsa problem olmaz. Ha, çıkarırsa problem olmaz. Ama sizin dediğiniz şekilde yapıştırmalı ise... Çıkmıyorsa yani. Çıkmıyorsa. O zaman abdeste ve gusle mani olur bu. Niye? Gusuldeki farz yerine gelmiyor. Abdestteki farz da yerine gelmiyor. O zaman şu devreye giriyor. Ee, dinimizin bildirmiş olduğu zaruret öncesine tabi bir müslime hazık eğer biz bu saçı buraya yapıştırmazsak işte sen de şu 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 hastalıklar meydana gelir ve netice itibariyle senin ölümüne sebep olur böyle bir durum varsa o zaman bu bunun için zarurettir bunun için zarurettir. Sadece üzerine meseleler geçer gider. Ama sadece görüntüyü düzeltmek için yapılıyorsa. Ha, cemal için oluyorsa o zaman zaruret değil bu. Ha, çirkinliği gidermek için. E, cemal, zinet iki kelime kullanılmış orada. Tam İlmi Bedi'de bunların geniş açıklaması var. Hatta zaruretin ve haracın da açıklaması var Tam İlmi Bedi'de. Mesela o konuda da fiziken görünümde, yüzünde, ve görünebilecek uzuvda. Mesela bazen erkek veya kadın diyelim ki göğsünde vardır böyle bir yara. Evlidir. Yani kadın aynı şekilde kocası onu gördüğü zaman tiksiniyor, iğreniyor. Yahut da erkekte vardır kadın onu gördüğü zaman kocasından tiksiniyor, iğreniyor. Onu gidermesi gerekir. Yani o bölgeye estetik ameliyat olabilir. Ne için? Ee, cemal için. Cemal çirkinliği gidermek veyahut da yüzündedir. Yahut da burnundadır burunda geçen haberlere de haberlerde baktım dünyanın e, en uzun burunlu adam ölmüş <laughs> adamı ölmüşler işte neydi o ne rekorlar Guinness rekorlar Guinness rekorlar kitabına da girmiş falan Allah Allah ne olduysa yani ahirette kiramen katim bir şey mi diyecekler ha sen rekor kıldıydın falan geç bu tarafa mı diyecekler yok öyle bir şey <gülüyor> bıyık <gülüyor> değil mi o da giriyor öyle <laughs> oy. Ne olacak ki yani? Ben işte Rekorlar kitabına girdim. Girsen ne olacak yani? İmanını götürmekten sonra bir işe yaramazsın. Dolayısıyla böyle bir durumu varsa böyle bir durum varsa o zaman olur. Ama proteş şekliyle ise hiç mahsur yok. Dört mezhepte de mahsur. Yok. Ya, takıp çıkarma. Evet takıp çıkarma ise. Mümkünse. Evet mümkünse. O zaman herhangi bir mahsuru söz konusu değil. Başın tamamını mesetemiyor. Edemiyor. Normal, namaz abdesti alırken orada sıkıntı var o zaman. İşte, Dörtte birini en azından meshetmesi mesh lazım. lazım. Ama gusülde tamamı yıkaması lazım. Tamamı yıkaması lazım. Şeyde mesela bu gusül, e, ağzında dolgusu varsa maniki de taklit demez. Niye? O zaman e, her abdest alışında protez sapını çıkaracak başın tamamı meshetmesi lazım. Farz çünkü. Maliki mezhebinde Hanefi mezhebinde dörtte bir, Şafii mezhebin Şafii mezhebin taklit edebilir ama <laughs> çünkü Şafii mezhebinde iki parmakla bile şey yapsa Başına başı hangi bir yerine dokunsa, dokunsa e, abdestteki o başı mezhebine farzı yerine gelmiş olur. Yani Şafii mezhebi daha kolay. Bazı handikaplar var Şafii mezhebinin ama yani, yani zorlukları var bize. Göre. Ha, bir de zorluklar var ama e, şey itibariyle e, buradan da istifade edilebilir. Şu alnımız ee, baştan sayılmıyor mu? Sayılmıyor. Yüzden sayılıyor. Saçın bittiği yerden. Ha, şimdi bana bakıyor Mustafa Bey benim saçım bittiği yer enseye kadar geliyor. Benimki açık. Alnım açık yani. ne kadar açık. <laughs> Hadi ben birazcık yorum yapabilmem, Ne yapayım falan kurtarabilirim de siz kurtaramazsınız. <laughs> Saçını gözüküp duruyor. Saç başladığı yerden. Böyle. Evet. Saçın başladığı yerden e, itibaren e, e, şey, başlanıyor. E, kaş veya bıyık takma olsa, yapışmış olsa? Yüze aittir. Normal abdest alabilir hmm. mi? Normal abdest almaz. Çünkü yüzü yıkamak farz. Yüzü yıkamak farz. Manidir o yani. Manidir. Efendim e, gelelim ilk dinleyicimizin suallerine. Dedi ki, siz dedi bana da annemin hatırasısınız. Şimdi bazı dinleyicilerimiz var. İşte biz çocuğumuza dinletemiyoruz da biz yapamıyoruz da falan. Halbuki e, mesela bu dinleyicimizin annesi bunu nasıl, başardı? Daha önce başka bir dinleyicimiz de aynı şekilde e, vefat etmiş. Hatta vasiyet etmiş. Demiş ki ben ölürsem demiş Osman Ünlü'ye ulaşın. İskatım Osman Ünlü yapsın. İzmir'den iki kız kardeş, babalar da bir Vietnamlı kadınla aynı şekilde çekmiş gitmiş falan. Kadıncağız ondan sonra bu İslam ve toplum programı şey yapıyor falan. Biz de dedi annem dedi, annem dedi babamız da dedi annemi terk ettiği için dedi kırılmasın, üzülmesin diye dedi. İdareten dedi o 11 ile 12 arasında İslam ve toplumu açardı. Biz de usulen dinlerdik dedi kırmamak için Yüz zaten kadıncağızın bir sürü sıkıntısı var dedi. Annemiz vefat etti, vasiyet etti ama dedi Osman Ünlü'ye ulaşın. Ulaştılar. Ee, sonra onun küçüğü Avrupa'ya gitmişti. Ee, orada ee, bu kız yaz bir telefon açtı. Dedi ki, annem dedi biz farkına varmadan bize dedi, o İslam ve toplum programını biz usulen dinliyorduk dedi. O bize yer etmiş dedi. Ben de, de Avrupa'ya gidince dedi. Almanya'da dedi bir boşluk hissettim dedi. Bu ne dedi? sonra şey yaptım dedi. Girdim dedi TGRT FM sitesine. Eski programları falan neydi o MP3 müydü neydi işte. Ee, onlara yükledim dedi. Kulaklık aldım dedi. Takardım dedi. İş yerinde yolda giderken gelirken falan dinlemeye başladım dedi. Ve dedi şimdi anneme çok çok dua ediyorum. Çok çok dua ediyorum. Mesela bu dinleyicimizde annesi mesela gel buraya otur buraya dememiştir. Beraber şey yapıyorlar o orada açıyor. Belki usulen geldiği çıktı falan. Ama e, şimdi annelerinin mayasındaki bu temizlik evlatlara geçer. E, evlat sarsıldı. Hangimiz sarsılmayız ki? Bu dünya hayatındayız. Nefsimize uyabiliriz nefsimize uymamız sebebiyle ayalpalayabiliriz. Hata, ha, hata edebiliriz, günaha da düşeriz. Biz melek değiliz. Peygamberler de değil. Peygamber de değiliz. Peki peygamberlerde nefsi yok mu? Var da onlar kontrol altında. Mesela Yusuf Aleyhisselam da aynı şekilde buyuruyor ki benim nefsim kötü şey is istemiyor demiyor mu buyuruyorlar? Ama Allah Teala koruyor onları. Allah Teala koruyor. Yani düşürmüyor. O şeye düşürmüyor. Dolayısıyla ee, mesela e, şeyde saadeti ebediyede hatta Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullah oradan akiller yaptığı gibi e, böyle e, Kulel'deki talebelerinden falan gelip ziyarete gelip de onlara sohbet edirlerken falan anlatmışlar karışım buyuruyorlar e, kafirle fası bir tutmamalı ne demek kafir inkar eden fasık orada bir ifade kullanmışlar fasık olan müminler bunun imanı var Bunlar bir annenin babanın yaramaz çocukları gibi. Anne baba bunlara kızar bağırır ama reddetmez. Yaramazlık, yaramazlık yapıyor. E, dolayısıyla böyle günah günaha düşmüş olanları kafirlerle eş tutmak. Aa şöyle yaptı, aa böyle yaptı demek yanlıştır buyuruluyor. Yanlıştır. Yalpa yapabilir. Hangimiz yapmıyoruz ki Mustafa Bey? Hatta allah Teala rahmet eylesin evvel abine Caron'da anlatırken buyurdular ki allah Teala kolunu her an imtihan eder. Her an. E biz yayındayız. Burada da imtihan edebilir. Eder tabii. E burada şimdi e, diyelim ki bize böyle bir e, vazife vermişler oturuyor soran. Vay be nefs devreye girer sen ne mübarek adamsın görüyor musun? Herkes işte telefonla bile arıyor seni sana soruyor falan. Ne yükleyecek? Kibir. Kibir nereye götürür adamı? Cehenneme. O kadar yani. Ev çok biliyor de bil. Allah Teala biliyor ki kibriya büyüklük bana aittir bunda ortak olmak isteyeni yakarım. E peki ama efendim nasıl şey yapacağız falan. E şimdi Mustafa abi ehl Sünnet kitapları okununca insan haddini biliyor o zaman. Efendim bu bilgiler, bu bilgiler ben doğduğumda bende yoktu. Değil mi? Kimler evet. Kimden öğrendim bu bilgileri? Ehl-i Sünnet kitaplarından değil mi? Peki bu bilgilerin sahibi kim? O zatlar. E o zatlar da diyor ki ben de bilmiyordum. Hocamdan, üstadımdan öğrendim. Onun üstadı diyor ki ben de bilmiyordum. Ta bu peygamber efendimize kadar gidiyor. Peygamber efendimize buyuruyor ki ben Rabbim terbiye etti ben bilmiyordum ki de. E o zaman e allah Teala'nın ihsanından başka bir şey değil. Allahu u Teala'nın yani şöyle söyleyeyim de sen bana bir villa hediye etmişsin. Bugün yine zenginliğin tuttu. He hediye etmişsin. O villayla ben sana ilçekte tepeden bakmaya kalkıyorum falan. <laughs> sen dersin ya. <laughs> Hani tavuk yumurtadan çıkmış da yumurtayı bir yer gibi bir şey oluyor ya. Yani. İlla ile döverim seni. <gülüyor> <Falan>. <gülüyor> Acayip garip bir şey yani. Acayip garip bir şey. Onun için de Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyhi ve aleyhi habire, talebelerine, kendini sevenlerine kitap okuyun, kitap okuyun. E sonradan iyi e, yani insan anlıyor. Hakikaten kitap okuyunca fenen vazifesi yapıyor diyor ki hop bir dakika hemşerim diyorsun sen emanetçisin. Emanetçi kalkıp da aynı şekilde birisinden emanet elbise almış giymiş bununla hava atıyor. ve da birisi aynı şekilde cebine para koymuş parayla hava atıyor. Ya aynı şekilde ahmaklığın maniskası başka bir şey değil yani. Ahmaklığın Dolayısıyla efendim e, bir kimse e, özür dilerim hani bu dinleyicimizden aynı şekilde çıktı da eee ...annesi, Annesi e, e, şey yapıyor falan... ...vesile olmuş ne güzel... E, ...diğer anneler için de aynı şey... ...açsın... Ya, ...eskiden mesela o kasetler vardı CD'ye yüklendi... ...aç onu çocuk hem oyun oynasın... ...hem de oradan bir iki kelime... ...hatırında kalsın... ...belki hayatında aynı şekilde... ...o bir iki kelime onun e, tövbe etmesine... ...rotasını düzeltmesine sebep olacak... ...şimdi bu dinleyicimiz... vakit e, ...doldu ama... ...dedi biz ada şehirde oturuyoruz... ...ada pazarında kurban kesiyorduk... ...olmuyor mu dedi... Şimdi Ataşehir Anadolu yakasında. Dolayısıyla Ataşehir'den... ...Ada pazarına... ...belki ucucunadır. Değilmiş. Ben dinleyicimize sormuştum da... ...130 kilometre falanmış gittikleri. Ha o zaman seferi. Evet. O zaman seferi. Orada... E, ...kesiyorlar... E, ...vacipse... ...gittiler kestiler geri döndüler Ataşehir'e. Değil mi? Evet. Vacip borç bitmedi. Yani bayramın içerisinde dönerlerse... evet. ...tekrar vacip oluyor gelince. Evet. Ancak... Ee, ne olur? Ee, diyelim ki orada bir yerler var, yazlık. Gittiler, orada kestiler, hallettiler, 3-4 gün kaldılar. Bayramın üçüncü günü akşam veya dördüncü günü geri döndüler. O zaman ne o problem? Kestikleri ne oldu? Kestikleri nafile oldu. Yani dolayısıyla bunlar seferi oluyorlar. Seferi oluyorlar. Seferi oldukları için de bunlara kurban kesmek vacip olmuyor. Keserlerse nafile oluyor. Ama ilk günü gittiler veya ikinci günü gittiler orada kesip geri döndülerse bayramın üçüncü gününe kadar şeyde kurbanda e, sadece o üç güne bakıyorlar. Birinci, ikinci, üçüncü gün. Bu üç gün içerisinde birinci gün e, fakirdi, ikinci gün, üçüncü gün zengin oldu. Kurban kesmesi vacip veriyor Vacip veriyor e, Bunun için geri döndü. E, kurban kesmesi vacipti, vacip yerine gelmedi. Tekrar kesmesi lazım. E, borç kaldı. Eğer böyleyse Peki bunu ne yapacak? Kaç sene bunu yaptılarsa bilen bir fakirle altında bunun devrini yapsınlar. Verdikleri ondan sonra sadaka, hayır, hasrat neyse onların bedeli diye versinler böylece. Yani bu konuda mesela dinleyicilerimizden biz daha önce de anlatıyorduk ya zekat ondan sonra geçmiş senelerde ve hatta kurban borçları bize ulaşıp da biz onların altında ne yapıyoruz. Bedellerini yani gönderse biz de dağıtırız. Göndermezse kendisi aynı şekilde dağıtır. dağıtabilir. O şekilde de yardımcı olabiliriz. Böylece ne olur? Borçtan kurtulmuş olur. Peki efendim. İkinci bölümde devam edeceğiz. Dinleyicilerimizden bazen e, şu tür sorular geliyor. İşte filanca adamı e, dinliyorum ben internette. Filanca hocayı işte ya işte güzel şeyler de söylüyor. Siz tavsiye eder misiniz? Ya da işte e, bir siyasi yorumcu var mesela. İşte onu dinliyorum. E, ne, ne, dersiniz? Bazılarına işte diyelim ki hadi niyetine güvendiniz bir şey söylediniz. Bu sefer onu yayıyor. Diyor ki ya işte Osman Hoca böyle dedi. Filanca Hoca da böyle dedi. Onu dinlemeyin tavsiye etmeyiz dedi. Bu sefer ortaya hukuki bir durum çıkıyor. ...karşı taraftaki de o işi reyting için yapıyor... ...para için yapıyor mesela... Para. ...sen onun ticari, ticaretini engellemiş oluyorsun... Ee, ...hani bu tür sorularda... ...insanlar elinde... ...şablon olabilmesi için mesela... E, ...ne yapması lazım... ...hani bize sorma sormasına gerek yok bazı şeyleri mesela e, bu şablonda veya bu melekeyi de kazanabilmek için mesela kitap okuyarak bu kazanılabilir mi ne yapması lazım şimdi dini konularda, da Musa Bey bunu senelerdir söylüyoruz ve naklediyoruz imvati ilahiyatı bitirmesine gerek yok bir kimsenin din tahsili yapmasına da gerek yok yani herhangi bir kimse hoca veya hoca kılıklı bir kimsenin hoca mı hoca kılıklı mı ve hatta hoca şeklinde din düşmanı mı biz şahıslar üzerinde durmuyor zaten. Yani işte onu diyorum. Yani şu şöyledir bu böyledir demiyoruz. Hani bazıları alınıyor. Hı. E diyoruz ki biz bazen aynı şekilde işte etiketli işte kariyer diyorlar falan. Etiketli, Kravatlı. Etiketli cahil. Bazılarına aynı şekilde sarıklı sakallı cübbeli diyoruz. Bir sarıklı sakallı deyince birileri alınıyor üzerine. Biz gene söylüyoruz onu. Hedefimiz herhangi bir kimse yok. E çünkü biseller veriyoruz. Abduh, Cemalettin Efkani, Musa Kazım, Şeyhül İslam. Bunlar sarıklı, sakallı, cübbeli. Mason. Şimdi e, e Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh yayınlamış olduğu faydalı bilgiler kitabı var. Malumat-ı Nafia. O kitabı çok aynı şekilde yapıyorum. Bu kitap bir öğrencinin ders çalışır gibi okunduğu zaman sizin de dediğiniz gibi din anlatanlar hakkında sana şablon veriyor. Ölçü veriyor yani. Ondan sonra A şahsı, B şahsı, C şahsı demiyorsun. Bakıyorsun, ha bu bozuk diyorsun. Şak diye aynı şekilde bozuk. Ondan sonra yani o konuda artık şahsılar üzerinde durmuyorsun. Ve kapatıyorsun adam bile dinlemiyorsun. Yazı yazıyorsun, yazsın, okumuyorsun. Peki diğer konularda, diğer konularda e, büyükleri buyuruyor ki mala yani diye bir şey geçiyor kitaplarda. Sana elzem mi lazım mı? Hatta İmam-ı Rabbânî Hazretleri önemli mühimme tercih etmek ifadesini kullanıyor. Şimdi mühim var, bir de mühimin önünde olan var. önemli mühimme tercih etmek. Sana bu lazım mı? Nerede lazım olacak? Böyle birisini dinlediğin zaman, adam siyasi yorumcu mesela, aa şöyle dedi, aa böyle dedi falan. Adam muhabirdir, yazardır. Ne bileyim böyle konuladı. Adamın aynı şekilde şey meşgulen onlar tarayacak, bakacak. Ona göre bir şey söyleyecek. Araştırma yapıyor. Araştırma yapıyor. Ama senin ne ne gerek? Senin ne ne gerek? Ama efendim işte siyaset konusunda da falan. Ya siyaset konusunda bir Müslüman derken arkadaş zaten ee, Ahmet Cevdet Paşa mecellede bir hüküm bildirmiş. Ehmeni şerein tercih edilir diye. Tamam? ...hükmü de koymuş. Şu mu bu mu? Benim dinime, vatanıma, milletime aynı şekilde zararı var mı yok mu? E, i̇kisi de vatan millet Sakarya diyor. Ama bir tanesi aynı şekilde çok zararlı şeyler de söylüyor. E bunun da zararı var. O zaman işte ehveni şerrin devreye giriyor. Daha az var mı tercih edersin. Bitti. Artık bunun üzerinde "Efendim şöyle mi dedi, Böyle dedi Şöyle dedi de falan." E, şeye gerek yok. Hani bir söz vardır. E, "Zenginin malı zürdü işenesini yorar." diye, tamam mı? Gereği yok. Şeye gerek yok. Şurada bazen ben işte yemeğe inerken arkadaşlarla siz de iniyorsunuz ya orada. Asansörün orada dışarıya açılan pencere var ya orada. Evet. Oradan bakıyoruz metro. İnşaatı kat, metro inşaatı. İşte bazen arkadaşlar beklerken oradan bakıyorum falan. Dedim yeni bir gelişme olmamış. Hala daha. <laughs> Bizim bu gözlemlerimize karşılık da para da vermiyorlar. <laughs> Fikirde mi yani? Bir faydası yok. Bir faydası yok. Yani e, senin oradaki gözlemin, senin oradaki fikirlerin herhangi bir faydası Seninle yok. Senin ne dünyana faydası Hiç yok. Hiç faydası söz konusu değil. Dolayısıyla e, mesela... ...Fa-i ve İslam ahlak kitabı dikkatli bir şekilde ikisi de okunduğu zaman... ...otomatik olarak bir ölçü meydana gelir. Zorlu bir şey olur araştırırsın. Onu da aynı şekilde zaten e, İslam hala kitabı okundukça okundukça aklı, aklı arttırır buyuruyor. Akıl arttıkça da ne lazımdır ve sana neler gerekiyor ve bir şey lazım olduğu zaman dünyalık olarak bile. Ya yani, firasetin sebebiyle e, yani ona yatkın sana yol gösterebilecek veya da fikir verebilecek birisini vurursun. Bir dolandırıcıyla karşılaşmazsın. Öbür türlü öbür türlü eee ...ne derler diye çark evinde oynayan bilmem nerede... ...kendisini bulur diye annemler... ...şeylerde o tam da hatırımda kalmamış. E sen şimdi bir yerlerde... ...aynı şekilde oynarsan... ...netice itibariyle birisi seni tokatlar... ...bir arkadaşım ya. Zihnini çeler. Ya dinsiz olur gidersin. Ya aynı şekilde ne bileyim ben... ...dünyalık şeye kaptırırsın kendini falan... ...bir bakarsın sonra ararsın işte benim... ...paramı çaldılar, paramı dolandırdılar... ...falan dersin değil mi? Az bir tamaha... ...ve bir söz vardır, aslama çok zarar getirir diye ve götürür. Dolayısıyla İslam ahlak kitabı ve faydalı bilgiler kitabı dikkatli bir şekilde iyi okunur ve hayatımıza geçirecek olursak, dini konularda herhangi birisini şey yapmaya gerek yok. Zaten İslam ahlakını dikkatli okuyan bir kimse de ondan sonra ki onun hafızasında, onun aklında, onun zihninde artık yer etmiştir bazı şeyler bakar, bana lazım değil bu dedi. Hiç dönüp bakmaz bile. Bir şeye bakacak falan, anlıyor. En ilgilendirmezler, kapadır gider. E, kitap görür falan, bana lazım değildir. Lazım değildir. E, dolayısıyla, kafa yormaz ona. Aa, ne diye bir bakayım falan. İnsanın başına ne gelirse merakından gelirmiş, değil mi? Evet. O merak sonunda. Az şekilde merak, değil derler. İyi değil. değil. E, dolayısıyla, lazımsa kendine, tamam. Lazım değilse, hiç oralı olmayacaksın. E, bu şablonu yakalamak da, el üstüne talimleri kitaplarını okumaktan başka... Başka yani türlü dini, yok. dini konularda özellikle. <laughs> tabii dini konu. Hani dünyalık konularda atıyorum. Ben şimdi biz mikrofon alacağız diyelim. Yani hiçbir sürü markada mikrofon vardır. Onu araştırırız, inceleriz Hı -hı. falan. Ee, ondan sonra ona göre bir bir şey kafamıza yatar alırız. Ama e, dini konularda e, bu kadar basit değil yani. Değil tabii. Çok daha hassas olması lazım. Yani ya o adam işte itikadı bozukmuş ama ya ağzı iyi laf yapıyor. Ya bizi güldürüyor işte. Arada fıkra da anlatıyor falan. Ben onu dinliyorum. Böyle o, bu gevşeksin demektir. Yani. o Bu e, e, öğrenmek değil. Kendisine bir şov ben arıyor. Değil mi? Ha. Şimdi stand up mı diyorlar ne tek kadın. Stand up çağırıyor. Ha, stand up çağırıyor. <laughs> Dolayısıyla e, e, dinini öğrenecek bir kimse dediğiniz gibi çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü imanını çaldırırsa adam parasını çaldırır mi? Ama imanını çaldırırsa ve o da ecel gelirse sonsuz felaket ya. E bu da nasıl anlaşılır? Ancak gelip talimlerin alimleri okumakla anlayabilir bunu. Bunun vehametini. Şimdi ya işte biz de ona kanmayız da buna. Ne kanmasın onun rotasına girmişin haberi bile yok. Haberi bile yok. Bizim bir arkadaşım birisi e, bir misal veriyordu. Cağlıoğundaydı da. <laughs> evet işte bataklığa düşüp ben onu kurtaracağım falan. Elini vermiş bataklıktaki. Ama bataklıktaki bunu çekiyor oraya. Bu zannediyor ki ben onu kurtarıyorum. Ya sen bataklığa gidiyorsun haberin bile yok. Şimdi aynı öyle. Aynen, Aynen öyle. <gülüyor> <gülüyor> bir de Adamın aynı şekilde böyle e, eften eftempüten e, şomenlerin e, izleyicisini çoğalınca adam bir de hava atıyor falan benim şu kadar izleyen var, benim bu kadar izleyen var falan filan diye. E, şimdi bakıyorsun insanlar basitleşmiş. Basit kimselerin basit hareketleri ne yapıyor? Nitekim de oluyor. Ya, şey de bile Bizim o Beylikdüzü'nün karşısında işte Esenyurt var ya orada bir kızcağız. Ne ona TikTok mu diyorlar ona? Foto TikTok. Fotoğraf çekeyim şey yapayım koyayım falan derken çatıya çıkıyor küt diye düşüyor. Ölüp gidiyor. Kısa videolar çekiyor. <laughs> Kısa videolar çekiyor ve ölüp gidiyor. allah Teala sonumuzu hayır eylesin, anlayışımızı artırsın inşallah Teala. Amin. Geçen e, bir dinleyicimiz de hani benim o aradaki o sohbetlerde okuduğun e, okuduğum kısımda e, bir şey dikkatini çekmiş. Onlar e, yani hani bizim kafamızdan uydurduğumuz şeyler değil. Bir ikincisi de hani araştırıp da şey yaptıklarımız da değil. Emre abinin sohbetleri. Önce onu söyleyelim yani. Onu birebir aldığımız şeyler. Allah Allah düşmanlarını idare etmek lazım diye bir şey geçmiş orada. Doğru. Bu da diyor ki ya diyor, nasıl idare edeceğiz Allah düşmanlarını? Ee, yani işte anlıyor ki bu vur, kır, öldür, nesini idare edeceksin hesabını yapıyor yani. O diyor Müslümanları diyor pısırıklaştırmaz mı diyor. Ama bir kere yani. bir kere Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sık sık buradan naklediyor. Sık, sık sık, hani kitaplarda var bizden aklediyoruz. <laughs> İslam alakında mesela Mudara Bahsi de var. Orada da uzun uzun anlatılmış kitaplarda. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki tane hadise anlatır. Birisi Hazreti Ayşe Validemiz, diğeri Hazreti Ömer'le alakalı bir hadise. Ee, buyuruyor ki, biraz sonra buyuruyorlar Hazreti Ömer'in naklettiği buraya bir işte Allah düşmanı birisi gelecek. Birisi geliyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayağa kalkıyor, kapıda karşılıyor, güler yüzüne idare ediyor. Hatta oturduğu minderi ona ikram ediyor. Giderken de güler yüzüne gönderiyor başka kimse gelmiyor ama. Hazreti Ömer radıyallahu anh ya Resulallah Allah düşmanı birisi gelecek dediniz. Daha gelmedi mi? Geldi buyuruyorlar. Biraz önceki buradaki ama ona çok iyi muamele ettiniz. Buyuruyorlar ki mudara ettim buyuruyor. Çünkü o <laughs> bir kabilenin reisidir. Onun emrinde birçok Müslüman çalışıyor. Ve orada birçok Müslüman var. Bunun işçisinden de var. Bize bir şey yapamaz. Ama bize yapamadığını gider o Müslümanlara aynı şekilde yapar. İntikamın onlardan alır. İntikamın onlardan alır. O Müslümanları korumak için buna mudara ettik buyuruyorlar. Mudara ettik buyuruyorlar. Ne oldu? Allah düşmanını idare ettiler. Allah düşmanını idare ettiler. Ya şey de okumuştum ben. Barbaros Hayrettin Paşa. E şimdi Müslümanlardan da Venediklerin eline esir düşen. Esir düşenler var. Ve nasıl yaptılarsa zindandan işte Barbaros Hayrettin Paşa'na mektup göndermişler. Bize burada zindanda çok eziyet ediyorlar diye. Barbaros Hayrettin Paşa'nın elinde de Venediklerin asilzadelerinden aynı şekilde esirler var. E şimdi bu bir siyaset meselesi. Gidip hapishaneye basıp çıkarması çok zor. Zayiat da fazla. Olabilir olamaz. Ama bir yol tutturuyor. Ve tutuyor o Venedikli yani Hristiyan asilzadelerinde bulunduğu Onlara ağır işlerde çalıştırmaya başlıyor sabah erkenden kaldırıyor akşama kadar adamlar böyle bitiyor yani Pestiri çıkıyor, Pestiri çıkıyor ve onların arasında dedikodu şeklinde adamlarını gönderiyor ya niye aynı şekilde yani Barbaros Halettin Paşa bunları yaptırıyor meğer şeyde Venediklerin elindeki Müslümanlar onlara çok eziyet ediyormuş Barbaros Halettin Paşa da onların esirlerine bu mukabeleyi yapıyormuş duyurturuyor onlara onlar da mektup yazıp o mektubu Venediklerin eline ulaşmasını temin ediyor. Venediklerin eline geçince bunlar diyor ki, Barbaros Hayret'in başındaki, Hayret'in paşanın elindeki esirler diyor ya siz orada eziyet ettikçe bu bizim canımızı okuyor. Bu eziyeti kaldırın ki bu da kaldırsın. Mecburen kaldırıyor. Bu bir siyasettir bir siyasettir. Yani yerine göre aynı şekilde mudara yapılır mı? Yapılır. Emre Nabi'nin oradaki buyurdukları kitaplarda doğru. Aynen doğru. Efendim ben anlamadım. Ya senin anlayıp anlamaman aynı şekilde e, ölçü olmaz. Efendim benim derdim vurmak kırmak. Ya Yol Sultan Selim Hanası Hazretleri içeri elli bize attı. İşte ben dedi burayı vurayım kırayım falan. Olmaz dediler bu uygun değil. Bir iki soru kalmıştı. Oğlum yatırım yaptı dedi. E, kurban nisabına malik mi? Oğlu yatırım e, yapmış olduğu şey eğer alım satımsa kurban nisabına dahil eder. Değilse etmez. Bir de adam vardı diyor işte çeşitli şekillerde diyor onu kesmemiştim diyor. O düştü mü düşmedi. Peki ne yapacak? altın olarak bedelini verecek artık fakir. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür çok ederiz. Efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.